Bloomberg H T nokta com tarafından hazırlanan Akşam Bülteni'ne hoş geldiniz. A B D tahvil faizleri Biden yönetiminin harcama planı ve artan aşılamanın ekonomik toparlanmayı destekleyeceği beklentisiyle yükseldi. A B D on yıllık gösterge tahvil faizi yüzde bir nokta yetmiş yedi ile on dört ayın zirvesine çıkarken A B D endeksleri güne düşüşle başladı. A B D konut fiyatları Ocak'ta on beş yılın en büyük artışını kaydetti. Avrupa endeksleri yüzde bir üzerinde primli kapandı. Dolar T L gün içinde yüzde üçe yakın yükselerek sekiz kırk beşin üzerini gördü. on yıllık tahvil faizi yüzde on dokuz üzerine çıktı. BIST yüz endeksi yüzde sıfır nokta iki yükselişle bin üç yüz doksan beş puanda kapandı. Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu faizi enflasyon üzerinde oluşturmaya devam edeceğiz dedi. A B D tahvil faizindeki yükselişle spot altın bin altı yüz yetmiş sekiz dolara kadar geriledi. Brent petrol yüzde bir düşüşle altmış dört dolardan işlem görüyor.